Bir pas Laura'dan Fofana. Fofana gidiyor. Ortayı çevirdi Harris ve gol! Gol 22. dakikada geliyor ama offside. Offside. Offside kararı sevgili seyirciler. Maç. Karar gol. Offside yok. Karar gol. Yılport Samsunspor sevgili seyirciler golü buluyor ve 1-0 öne geçiyor. Harris'in golü geliyor. Geçen sezon değerli seyirciler Türkiye Futbol Federasyonu açıklamada bulunmuştu. Birinci Lig'de yeni sezondan itibaren VAR sisteminin uygulanacağı açıklanmıştı ve Spor Toto 1. Lig'de normal sezonda 5 oyuncuyla kontratağa çıkıyor. Topla buluşan futbolcu Yılport Samsunspor'da Ahmet Saat. Ahmet Saat vurdu ve top filelerde gol. Ahmet Saat topu filelere gönderiyor. Oyuna giriyor ve golünü atıyor Ahmet Saat. Geçen sezon Menemen Spor'da 17 gol kaydetmişti sevgili seyirciler. Ve Spor Toto 1. Ligi gol kralı olarak tamamlamıştı Ahmet Saat. Normal sezonun en golcüsü Ahmet Saat'tı. Yılport Samsunspor'a imza attı bu sene. Ve sonrasında Yılport Samsunspor formasıyla ilk golünü atıyor oyuna girdikten hemen sonra. Oyuna girdikten bir dakika sonra Ahmet Saat golünü atıyor. Yılport Samsunspor 1-0 öne geçiyor. 2-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Yılport Samsunspor iki farklı önde sevgili seyirciler. İşte güzel bir gol. Ahmet Saat.